Prostatın kabaca 3 tane hastalığı mevcuttur. Bunlardan birincisi yaş ilerledikçe ortaya çıkan prostat büyümeleri. Bu doğal bir fizyolojik bir olay olarak kabul edilir genel itibariyle. İkincisi prostatın iltihapları. Her organın olduğu gibi nasıl bademciğimiz var ve onun iltihapları ortaya çıkıyor. İşte karaciğer, mide, onun iltihapları ortaya çıkıyor. Prostat da bir organ olduğuna göre onun da iltihapları söz konusu olabilir. Üçüncüsü erkeklerde en sık gözüken ve erken teşhis edildiğinde tedavileri çok yüz güldürücü olan prostat kanserleri. Bunlar içerisinde yaşa bağlı olarak değişkenlik gösterir hangi hastalığın daha sık görülmesi itibariyle. Prostat enfeksiyonları daha ziyade üretken yaşlarda, 20'li, 30'lu, 40'lı yaşlarda, yani prostatitler 20'li 40'lı yaşlar civarında daha sık gözükürken prostat büyümesi genel itibariyle 45-50 yaş civarında başlayan ve hastanın yaşı ilerledikçe daha fazla ortaya çıkan bir durumdur. Aslında prostat büyümesini hastalık olarak görmemek lazım. Ancak prostat büyümekle beraber idrar yolunda tıkanma bulguları yaratıyorsa o takdirde bunu hastalık olarak kabul edip rahat idrarı yapma açısından bu hastalığı tedavi etmek gerekebilir. Prostat kanseri de genel itibariyle 50 yaşın üzerinde ortaya çıkan bir hastalık cinsidir. Genellikle hiç bulgu vermez. O yüzden prostat kanseri açısından 50 yaşın üzerindeki bütün erkeklerin de yılda bir kere kontrol olmalarında fayda vardır.